Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber tavuklu terbiye çorbası yapacağız. Tavuklarımızı güzelce yıkayıp ocağımıza alacağız. Bütün tavuktan da olur. Göğüs etinden de, buttan da. Ben bugün butla yapmayı tercih ettim. Güzelce bunu yıkayıp ocağımıza alacağız. Haşlanmaya bırakacağız. Evet, tavuklarımızı yıkadık. Tenceremizde üzerini suyla doldurduk. Ocağımıza koyduk. Güzelce haşlanmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle tenceremizin kapağını açalım. Tavuklarımız haşlandı. Bunları güzel çıkartıp tepsiye alacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı güzelce kemiklerinden, derisinden ayıkladık. 4 diş sarımsağımız var. Bunları da güzelce ezeceğim. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı tavuk suyumuza ekliyoruz. Şimdi terbiyesini hazırlayacağız. 2 kase kadar yoğurdumuz var. 2 çorba kaşığı unumuzu ekleyeceğiz. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı da ekleyip bunu güzelce karıştıracağız. Şöyle biraz su ekleyip bunu açalım. Yarım bardak kadar. Bunu güzelce karıştıralım. Evet, bunu güzel karıştırdık. Diğer yandan güzelce karıştırıp terbiyemize ekleyeceğiz, ilave edeceğiz. Fokurdayana kadar bunu güzelce karıştıracağız. Evet arkadaşlar, fokurdayana kadar çorbamızı karıştırdık kesilmemesi için. Şimdi sarımsaklarımızı ilave edeceğiz. Diğer yandan bir kaşık tereyağını eritip üzerine ilave edeceğiz. Zaten tavuk yağlı olduğu için fazla tereyağı koymayacağım. Biraz tadını versin diye. Onu güzelce eritip. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Nanemizle bir de biraz pul biberimiz var. Güzel karıştırıp Bunu çorbamızın üstüne ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, tuzunu da ilave edelim. Şimdi güzelce karıştırıp çorbamız oldu. Gribe, soğuk algınlığına birebir şifalı bir çorba. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.